Sağdan devam.
Oğlum bunlar Yozgat'ta mı?
Akşama bizimkilerin haberi çıktı abi.
Etkinlikleri kapsamında bugün bisiklet turu vardı. Neler söylersin?
Güzeldi. Bayağı güzeldi. Ama bisiklet arızalı. O da var. Ama güzel geçti. Yolları geziyoruz. Bugün iyi yani.
Çok güzel oldu. Çocukluk günlerimizi hatırladık. Güzel bir etkinlik. Devamlı olmasını isterim böyle etkinliklerin Yozgat'ımızda. Sağlıklı yaşam için de aslında bisikleti de öneriyorum Yozgat'ta trafiğe ve park yere olmayışına karşı. Güzel bir etkinlik. Bu gibi etkinlikler her zaman için iyidir.
Sürmeli etkinlikleri kapsamında bugün bisiklet turu vardı. Neler söylersiniz Yozgat'ımızda böyle bir şeyin olmasına?
Yani bisiklet özgürlük, ben çok seviyorum. Hani üniversite topluluğunda Malatya'dayken üniversitede gezmiştim 3-4 sene. Yozgat'ta da başladım. Çok güzel oluyor. Hani bir hareket oluyor iş çıkışları, akşamları. Ben çok seviyorum yani.
İnsanlara bir tavsiyeniz var mı?
Bayanlar da biraz başlasınlar benle beraber gezmeye. Çok isterim Yozgat'ta yani. Çoğalalım böyle burada.
Bugün sürme etkinlikleri kapsamında bisiklet turumuz vardı. Neler söylersiniz?
Sürmeli etkinlikleri kapsamında gündüz bölümünde değişik sosyal aktiviteler yapıyoruz. Daha önce sünnet yapıldı, yemek yarışmaları yapıldı, çocuk oyunları yapıldı. Bugün de bisiklet turu diyelim, yarışması değil, bisiklet turu yapıyoruz. Burada gayemiz insanların daha güzel şeylerle uğraşmasını sağlamak, daha sağlıklı işlerle uğraşmasını sağlamak. Bu manada bisiklet sporu çok önemli bir spor.
Bunun Yozgat'ta yaygınlaşması için belediye olarak çok büyük bir gayret içerisindeyiz. Tabii ki bisiklet dediğimiz zaman bisiklet yolları olması lazım. Yozgat bu yönüyle de fakir. Coğrafi olarak da zor. Ama buna rağmen inşallah bu yıl içerisinde 4-5 kilometre bisiklet yolu yapmayı hedefliyoruz ki insanlarımız daha fazla bisiklet kullansınlar. Bunun bize iki türlü faydası olacak. Birincisi insanlarımız kendi sağlıkları için bir şeyler yapmış olacaklar. İkincisi de bisiklet ve motosiklet, mobilet kullanımının yaygınlaşmasıyla şehir içi trafiğe, şehir içi kargaşaya da önemli bir çare bulmuş olacağız. Gayemiz budur. Bunu özendirmektir. İnsanların kendi sağlıkları için bir şeyler yapmasını sağlamaktır.
Bizler de Halk Sağlığı Müdürlüğü ve personelimiz olarak belediyemizin yapmış olduğu sürmeli kültür şenlikleri kapsamında bu bisiklet aktivitesine destek veriyoruz. Tabii biraz önce belediye başkanımız açıklamalarda bulundu. İnsanlarımızı hem öncelikle sağlıklı yaşamaya teşvik etmek. Çünkü sağlıklı yaşandığı zaman, spor yapıldığı zaman, inaktiviteden uzaklaşıldığı zaman birçok kronik hastalığın önüne geçiyoruz. Dolayısıyla insanlarımız sağlıklı yaşamış olacaklar. Bunu teşvik etmek bağlamında da bizler de destek veriyoruz. Ayrıca tabii ki Yozgat'ın coğrafi yapısı itibariyle şehir trafiğine de bisiklet kullanımını teşvik etmek suretiyle önemli bir çözüm sunulmuş olacak. Bu amaçla biz de bu tür etkinliklere destek veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Yozgat Bisiklet Kulübü olarak biz de bu etkinliğe katıldık. Oldukça güzel bir etkinlik. Destekliyoruz tamamen. Biz zaten bu işi Yozgat'ta yapıyoruz. Gerek Çamlık'ta gerek ilçelere giderek bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Yozgat şartlarında biz devamlı bisiklet kullanıyoruz. Tüm Yozgatlılara öneriyoruz. Bisiklet çok sağlıklı, çok güzel bir spor. Kullandıkça işte kondisyonunuz artıyor, daha sağlıklı hale gelebiliyorsunuz. Belediyemize de bu organizasyon olarak çok teşekkür ediyoruz.
Biz de bisiklet turuna katıldık. Böyle Yozgat'ta böyle organizasyon olmalarını çok istiyoruz. Biz de küçük olarak bu bisiklet turuna katıldık. Bu tür etkinliklerin devam olmasını istiyoruz.
Tamam. Hani arabayla gidiyor.
Kanka bekle la bir. Merhaba. Merhaba.
Devam. Arkada acemi var.